Doktor diyor ki sana bunlar, bunlar, bunları yemeyeceksin, periz yapacaksın diyor. Dünya kadar paran olsa neye yarar o zaman? Ha, demek ki şu halde eğer siz Allah'ın getirdiği bu dine, getirdiği bu peygambere, onun getirdiği hakka karşı çıkacak olursanız yerde ve gökte ne varsa hepsi Allah'ındır. Ve kânallâhu alîmen hakîmâ. Allah her şeyi hakkıyla bilen ve her şeye hakkıyla hükmeden odur. Bu Nisa suresinin bu ayeti kerimesinden sonra gelen yine Nisa suresinin bu surenin son ayetinden bir önceki ayeti kerimesinde yine Cenab-ı Hak diyor: Ya eyyühen nâs, insanlara hitap ediyor. Kad câekum, size geldi burhanun min rabbikum. Rabbinizden size bir burhan geldi. Burhan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir burada. Peygamberimize Cenab-ı Hak burhan olarak bahsediyor. Size her şeyi açıklayan bir peygamberdir. Burhanun min rabbikum. Ve enzelnâ ileykum, ve biz size inzal ettik, indirdik. Nuran mubina. Nuran bir nur Kur'an-ı Kerim işte. Bir nurdur Kur'an-ı Kerim. Gece karanlığında yolumuzu bulmamız için bir ışığa ihtiyacımız var. Arabanla git, neyle giderse git. Arabanın farları yanmıyorsa yol alma imkanı yok. Çünkü uçuruma gidersin. Önünde bir ışık yoksa, göremiyorsan tehlikeli bir iş yapıyorsun. Bir ama bile yolda giderken şaşırmamak, çukura düşmemek için eline bir baston vardır. Bastonla yoklar yoklar öyle gider. Evet, Lokman Hakim'e demişler ki sen bu ilmi nasıl öğrendin? Demiş ki ben bir ama hafızdan öğrendim bunu demiş. Nasıl öğrendin ama hafızdan? Onun demiş elinde bir sopası var. O demiş adım atmadan önce önündeki yeri yokluyor, ondan sonra adımını atıyor. Yani birden paldır küldür gitmiyor diyor. Önünü o sopayla yokluyor, acaba çukur veya engel var mı diyerek ondan sonra gidiyor. Ben de diye onu kendime düstur olarak diyor, adım atarken, öğrenirken buna göre kendimi ayarladım ve ilmi öyle öğrendim diyor. Öğrendim diyor yani. Evet, Allah-u Teala Hazretleri ey insanlar size Allah bir burhan gönderdi. Ve enzelnâ ileykum, burhan Peygamberimiz Efendimiz'dir. Ahir zaman Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ve enzelnâ ileykum, size indâne inzal ettik. Nuran, bir nur, Kur'an-ı Kerim. Evet, biliyorsunuz kuşlar geceleri bir yere tünerler. Yani tüner deriz Anadolu'da, bir yere o şeylerle geceyi geçirmeye çalışırlar. Gece gitmek istemezler. Pek gece uçmazlar yani. Mecbur kalmadıkça gece uçmazlar. Ama gece uçan bir kuş vardır. O nedir biliyor musunuz? Yarasa. O gündüz ışıktan hiç hoşlanmaz. O gece ışık sabahleyin ışık daha doğarken, aydınlanırken etraf o hemen onun bir yeri vardır. Karanlık, mezbelelik bir yer vardır. Orada o mezbelelik yerde gündüz akşama kadar kendini ayağından bir yere, kancaya veya bir şeye dala neyse her ne bulabiliyorsa ayağını oraya geçirir, baş aşağı gecenin gelmesini bekler. Akşam olunca, kararınca hemen oradan dışarıya fırlar, gece dolaşır.
O neyle hareket eder biliyor musunuz? Sesle. Son derece hassas bir kulak yaratmış Allah. O ses çıkarıyor. O sesi senle ben duymayız. O ses gider karşıdaki bir ağaca, bir tahtaya, bir eve, bir duvara çarpar, onun kulağına gelir ki burada engel var. Hemen oradan kendisini yönünü tayin eder. Allah ona öyle hassas vermiş. İşte o kuş, kuş hiç ışığı sevmez. Nuru sevmez, aydınlığı sevmez. Bazı insanlar vardır aynı o yarasa gibi aydınlığı hiç sevmezler. Işığın olduğu yerde gözlerini kapatırlar, gerçekleri göremezler. Bunlara Kur'an ama diyor yani. Gözleri görmez bunlar diyor. Evet, Kur'an öyle diyor. وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى. Dünyada gerçekleri görmeyen amalar ahirette de gerçekleri göremeyecekler. Yani onlar cenneti bulamayacaklar demek anlamına kullanılıyor. Demek ki şu halde bazı insanlar vardır gerçeği görürler. Hakikati anlarlar. Onun için Allah-u Teala Hazretleri gerçeği gören, hakikati anlayan, yolunu düzelten olan kullardan eylesin. Muhterem kardeşim Osman Cener diye bir kardeşimizi dışarıda bekliyorlarmış lütfen. Demek ki şu halde insan nura, Kur'an'ın nuruna kendini alıştırması lazım. Kur'an bazı yüzler, yani insan bazı şeylere baktığı zaman gözünün nuru artar diyor Resulullah Efendimiz. Onlardan bir tanesi Kur'an-ı Kerim'e bakmak. Ananın babanın yüzüne bakmak. Akan suya bakmak. Kabe-i Muazzama'ya bakmak insanın gözünün nurunu artırır. Kur'an da bunlardan bir tanesidir. Evet. Ve enzelnâ ileykum nûran mubînâ. Apaçık bir nur size inzal ettik diyor Allah-u Teala Hazretleri. O nurdan bizleri Allah-u Teala Hazretleri ayırmasın. O nurdan mahrum olanları o nuru nasip eylesin. Nasibi varsa Allah onları bir an önce hidayete ulaştırsın, nasip eylesin, hakkı hakikati bulabilecek seviyeye getirsin onları. Evet, Kur'an-ı Kerim inmeye başladığı zaman Mekke müşrikleri, Ebu Cehil, ondan sonra Ebu Süfyan gibi böyle Mekke'nin ileri gelenleri gece olduğu zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evinin etrafına gider bir yere saklanırlardı. Kimsenin kimsenin haberi yok. Orada Peygamberimiz gece namaz kılarken Kur'an-ı Kerim'i dinlerler. Aydınlık olurken de oradan hemen usulca kalkarlar evlerine giderlerdi. Kimse görmesin diyerek. Bir gün böyle hepsi birden toplanmışlar ayrı ayrı yerlerde. Kur'an'ı dinlerken kalkıyorlar, yolda karşılaşıyorlar. Ya nereden geliyorsun falan? Diyor ki bir daha gitmeyelim ha. Birisi görürse bize yanlış anlar. Ertesi gece yine duramıyorlar, yine gidiyorlar. Resulullah'ın okuduğu Kur'an'ı dinlemek için. Her ne kadar inkar etseler de o Kur'an'ın bir cazibesi var. O insanlara yolu gösteriyor, hakkı öğretiyor.
Onu dinlemek istiyorlar ama inanmıyorlar. Allah inananlardan eylesin. Ondan sonra ikinci gece yine aynı. Artık ayrılıyorlar oradan, evlerine giderken yolda yine karşılaşıyorlar. Daha bir daha gitmeyelim. Söz veriyorlar ama ertesi gece yine üç gece böyle arka arkaya. Üçüncü gece diyorlar ki şurada bir yemin edelim de bir daha gitmeyelim diyorlar. Kur'an'ı dinlemek için Ebu Cehil gibi, Ebu Süfyan gibi insanlar böylece Kur'an-ı Kerim dinlemek için geliyorlardı. Bugün öyle insanlar var ki hayatında hiç Kur'an dinlememiş. Hiç Kur'an'ı görmemiş. Hiç Kur'an'la amel etmemiş. Buna hiç gönül vermemiş. Allah onlardan bizleri muhafaza eylesin. Ayet-i Kerime'de فَاَمَّا الَّذ۪ينَ, bundan sonra gelen ayet-i kerime Cenab-ı Hak şöyle diyor. فَاَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ. Evet, Allah'a iman eden o kimseler ve atasamû bihi, ve onun göndermiş olduğu kitabın yoluna sımsıkı sarılan. Ve atasamû bihi, ona sımsıkı sarılan. Feseyudhiluhum fî rahmetin min. Allah-u Teala Hazretleri onu rahmetinin içerisine koyacaktır diyor. Feseyudhiluhum'un başında sin, istikbalde yani ahirette Allah onu rahmetinin içerisine koyacaktır. Rahmetiyle, merhametiyle ona muamele edecek demek yani. Ona rahmet edecek demektir. Allah bir kuluna rahmet etti mi o cehenneme değil cennete gider. Feseyudhiluhum fî rahmetin min. Ama kime oluyor bu? İman edip ve o Kur'an'ın getirdiği emirlere sımsıkı sarılan, onu yaşamaya çalışan, onu yaşatmaya çalışan, onunla hemhal olan, onu hayatına tatbik eden, ondan uzak değil, onu içinden, kalbinde yerleştiren insanlar. Evet, vefat. Ve yehdîhim ileyhi sıraten müstakîmâ. Onu Allah-u Teala Hazretleri dünyada da sırat-ı müstakim olan dost doğru yola onu ulaştıracaktır, ona hidayetine erdirecektir. Evet, Allah-u Teala Hazretleri Kur'an'ın nurundan rahatsız olan değil, Kur'an'ın nurunu benimseyen kullarından eylesin. Kur'an bir nurdur. O nuru benimsemek lazım. O hasta gönüllere şifa vermez. Allah-u Teala'ya meyleden gönüllere Kur'an bir şifadır, bir rahmettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Setekûnü fitenun kekıta'il leylil muzlim. Size öyle fitne gelecek ki aynı gece karanlığı gibi etrafınızı kaplayacaktır. Fitne. Fitne gelecek ki gece karanlığı nasıl sizi kapladığı zaman sağınızda solunuzdaki olan iyiyi veya kötüyü fark edemiyorsanız işte öyle bir fitne sizin etrafınızı kaplayacak diyor.
Bir sahabe-i kiram bunu söyleyince femen necat minâ ya Resulallah. Ondan kurtuluş nedir ya Resulallah diyorlar. Resulullah diyor ki yani gece karanlığı gibi sizin etrafınızı bir fitne kaplayacaktır. E ondan nasıl kurtuluş nedir ya Resulallah sordukları zaman kâle kitabullah. Allah'ın kitabına sarılmaktır. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim. Evet, Kitabullah Teala fi. Allahu Teala'nın kitabını sarılın. Fihi onda vardır o kitapta. Nebe'u men kablekum ve haberu men ba'dekum. Sizden öncekilerin haberleri, sizden sonraki gelecek olanın da haberleri vardır. Evet. Kur'an-ı Kerim daha önceki peygamberlerin hayatından kıssalar anlatır. Ey insanlar, bu insanlar böyle yaşadı, böyle böyle oldular. Siz de kendi ayağınıza denk alın, ona göre hareket edin demek anlamına bu. Evet. Ne diyor? Nebe men kablekum ve haberu men ba'dekum. Sizden öncekilerin haberleri vardır ve sizden sonrakilerin haberleri de vardır. Ve hukmu ma beynekum. O sizin aranızda hükmeder. Adaletle hükmeder. Kur'an-ı Kerim adaleti emreder. Adil olmayı emreder. Adaletten ayrılmayı Müslümana yasaklar. Kendi çocuklarımızın arasında bile adalete dikkat etmemizi İslam emreder. Başka insanların arasında hükmederken bile adil olmayı emreder. Ha bu benim adamımdır, bu benim kardeşimdir, bu benim dostumdur, bu benim yakınımdır diyerek ondan karşı pay çıkmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında bir zina eden bir kadın getiriyorlar da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hırsızlık yapan bir zengin de bayağı nüfuslu bir kadın hırsızlık yapmış. Biliyorsun İslam'da hırsızlık yapan insanın elini kesilmesi ve sariku ve sariku faktavu ediyor hadi. Kur'an öyle diyor. Gelince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bazı sahabeler diyorlar ya Resulallah bunu affetseniz. Affettirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah'a yemin olsun ki kızım Fatıma da aynı şeyi hırsızlığı yapsa onun da kolunu kesmekten geri durmam diyor. Evet, bu benim kızımdır demiyor. Halbuki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kızları arasında babasına en düşkün olan Hazreti Fatıma'ydı. Çünkü Hazreti Hatice validemizin vefat ettiği zaman Hazreti Fatıma küçüktü. Bütün sevgisini babasına vermişti. O bütün sevgisiyle, bütün gönlüyle Hazreti Peygamber'e bağlı, o da ona bağlıydı. Biliyorsun Hazreti Fatıma'yı Resulullah Efendimiz Hazreti Ali ile evlendirdi. Ama her Medine'de, her Allah'ın günü ya Hazreti Fatıma Resulullah'a gelir yahut da Resulullah gelmezse Hazreti Fatıma'ya gider hal hatır sorardı. Böyle bir sevgi olmasına rağmen ne diyor Allah Resulü? Kızım Fatıma da aynı şeyi yapsa onun da kolunu kesmekten geri durmam diyor. Çünkü Allah Kur'an'da adaleti emrediyor. Evet.
Ve huve faslun, bu bir fasıldır. Yani doğru yanlıştan ayıran bir hüküm getirmiştir. Leyse bil hezli. O bir eğlence değildir. Men terekehu tecebburan tecebburan kasemehullah. Kim onu kibrinden dolayı arkasına atarsa Allah onun belini kırar diyor. Allah muhafaza. Kim Kur'an'ı kibrinden dolayı arkasına atar, ona değer vermez, onun hükümlerine karşı çıkar, ona hiç aldırış etmez, onu değersiz bir kitap gibi görürse Allah onun belini kırar diyor. Ve men ibtegal hediye fi gayrihi yadallahu. Onun dışında hidayet arayan dalalete düşer. Çünkü o Kur'an hidayet kaynağıdır. Ne diyoruz? Fatiha'da her namazda okuyoruz değil mi? Fatiha sure şey Fatiha suresini her namazımızda, farzında, vacibinde, sünnetinde, nafilesinde hep okuyoruz. O olmadan olmuyor diyoruz. Ne diyoruz? İhdina sıratal müstakim. Sırat-ı müstakime bizi ulaştır ya Rabbi. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Senin in'am ve ihsan ettiğin kulların var ya, o senin sevgili kullarının yolu olan sırat-ı müstakim, doğru olan yola bizi hidayet ediyor. Bak dua ediyoruz. İhdina sıratal müstakim diyor. Ancak bizi o güzel yola hidayet ediyor. Kim diyor onun dışında bir yerde hidayet ararsa Allah onu dalalete saptırır. Ve huve hablullahil metin. O Allah'ın bir ipidir. İpidir. Evet, Allah'ın bir ipidir o Kur'an.